Evet, hoş geldiniz. Yeni bir gün, yeni bir ders. Şimdi ilk yardım dersimizi bugün tamamlayıp derslerimizi komple bitireceğiz. Dünkü <coughs> internet kaynaklı bir sıkıntımız olmuştu. Umarım bugün sıkıntısız bu dersi işleyip bitireceğiz. Şimdi şöyle hemen ders notlarına bir bakıyorum. En son sistemlerden bahsetmiştik. Sistemleri kendi içerisinde 6'ya ayırmıştık. Hareket sistemi, <coughs> dolaşım sistemi, boşaltım sistemi, sinir, solunum ve sindirim sistemi olarak 6'ya ayırmıştık. En son solunum sistemini söylemiştik. Solunum sisteminde 1 dakikada yetişkinler 12 ile 20 defa, çocuklar 16-22, bebeklerde 18-24 defa aralığında nefes alışverişi yaparlar demiştik. Boşaltım sistemi elemanlarından bahsedeyim ben size. Böbrekler, idrar borusu, idrar kesesi ve idrar kanallarından oluşur boşaltım sistemi elemanları. Sindirim sistemi elemanları da dil ve dişler, yemek borusu, mide, safra kesesi, pankreas ve bağırsaklardan oluşur diyoruz. Şimdi hasta ve yaralı değerlendirme aşamalarına geçelim. Hasta ve yaralı değerlendirme aşamaları kendi içerisinde ikiye ayrılıyor. Birinci aşamasında bilinç düzeyi kontrolünü, ikinci solunum değerlendirmesini ve dolaşım değerlendirmesini yapacağız. Eğer burada başarılı olursak, bu birinci aşamada başarılı olursak, ikinci aşama olan görüşerek bilgi edinme ve baştan aşağı kontrol mekanizmasını gerçekleştireceğiz. Yani bununla ilgili soru şöyle gelebilir. Solunum değerlendirme işte veya şöyle söyleyeyim. Görüşerek bilgi edinme aşaması hasta ve yaralı değerlendirme aşamalarının hangi basamağında meydana gelir? İkinci aşamasında meydana gelir diyeceğiz. Hani şurayı şöyle sabitleyeyim, bir tekrardan bakarsınız. Tamam. Hasta ve yaralı değerlendirmeyi iki aşamada gerçekleştireceğiz diyoruz. Peki devam edelim şimdi. Suni solunum ve kalp masajı yapılması aşamasıyla devam edeceğiz. Asıl önemli olan konu da bu zaten. Yani ilk yardım dersinin en teknik konusu nedir diye sormuş olsanız kesinlikle kalp masajı ve suni solunum yapılması işlemi derim. Zaten bu dersin en zor ve en kritik, belki de en yapamayacağınız aşamalardan bir tanesi. Hani yaparken en zorlanacağınız aşamalardan bir tanesi diyebilirim size. Aslında çok basit ama biraz teknik isteyen bir konu. Hemen bahsediyorum. Şöyle çıkardığım notu göstereyim size öncelikle.
Şimdi kalp masajı ve suni solunum yapmak. Şimdi kalp masajı ve suni solunum yapmak istiyorsanız bir kişiye önce bu kişinin düz ve sert bir zeminde olmasına dikkat edeceksiniz. Yetişkin ve çocuklarda 30 kalp masajı, 2 suni solunum yapıyorsunuz. Bebeklerde ise 30 kalp masajı, 5 suni solunum şeklinde gerçekleştiriyorsunuz. Bu 30'a 2 sayısına bir tur diyoruz. Eğer siz ilk yardımcı olarak tek başınızaysanız, 112'yi aratacağınız başka hiç kimse yoksa etrafınızda 5 tur bu uygulamayı yaptıktan sonra 112'yi aratıyorsunuz. Bakın 30'a 2 bir tur olarak geçiyor. 5 tur bu uygulamayı yaptıktan sonra 112'yi arıyorsunuz. Bu uygulamayı 5 tur yaparken 150 kalp masajı yapmış oluyorsunuz, öyle değil mi? 150 kalp masajının 1 dakikada 100 basısı yapılacak şekilde ayarlanması gerekiyor. Yani 1 dakikada 100 bası yapabiliyor olmanız gerekiyor kalp masajını yaparken ve göğüs kemiğinin de 4-5 santim aşağıya inecek şekilde ayarlanması gerekiyor. Bu en teknik konulardan bir tanesi. Burada sınavda karşınıza ne çıkabilir? 30'a 2 sayısını sorabilirler size. İşte ilk yardımcı olarak tek başınızaysanız 112'yi ne zaman arayacağız? 5 turdan sonra. 1 dakikada 100 bası, göğüs kemiği 4-5 santim inecek şekilde. Hani bunların hepsi tek tek soru olarak karşınıza gelebilir. Bunlara dikkat edelim. Şimdi solunum durma nedenleri ne olabilir? Şimdi solunum durma nedenleri kan kaybı yaşıyorsa, suda boğulma sonucunda, boyun omurlarının kırılması sonucunda, zehirli gaz solumalarında, tıkanmalarda, kısmi veya tam tıkanmalarda solunum durabilir, öyle değil mi? Bizim için yani her zaman başımıza gelebilecek olan tıkanma. Sonuçta sürekli bir yemek yeme halindeyiz, öyle değil mi? Tıkanma yaşayabiliriz. Tıkanmaları kendi içerisinde ikiye ayıracağız. Şurada gördüğünüz gibi. Kısmi tıkanma ve tam tıkanma şeklinde. Kısmi tıkanması olan bir kişi öksürebiliyor, nefes alabiliyor ve konuşabiliyor. Yani durumunu ifade edebiliyor. Ama tam tıkanması olan bir kişi nefes alamaz, acı çeker, ellerini boğazına götürür, morarır ve konuşamaz, değil mi? Yani ellerini boğazına götürdüğü zaman hani ölecekmiş hissine kapılır açıkçası. Bizim için burada önemli olan bilgi şu: tam tıkanmalarda nasıl bir uygulama yapacağız? Heimlich manevrasını uygulayacaksınız. Şimdi Heimlich manevrasını nasıl yapacağımızı öncelikle göstereyim size. Şimdi bir kişi yetişkin veya çocuksa eğer, kişinin sırt kısmına geçiyorsunuz.
Şu parmağınızdaki kemiği dışarı doğru çıkartıyorsunuz, tamam mı? Sırt kısmından doğru sarılıyorsunuz kişiye. Şu kemiği göğüs kemiklerinin tam orta kısmı olan bir alt uç birleşim yeri olan diyafram dediğimiz yere getiriyorsunuz şu kemiği. Alttan destekliyorsunuz. Hafif de öne doğru eğiyorsunuz bu kişiyi. Yukarıya doğru kuvvetlice 5 ve 7 defa aralığında bastırıyorsunuz. Bakın, yetişkin veya çocuksa bu kişi eğer sırt kısmına geçtiniz, sarıldınız bu kişiye. Şu kemiği diyafram kısmı dediğimiz kısmına getirip yukarıya doğru 5 ile 7 defa aralığında bastırıyorsunuz. Hani solunum sistemini anlatırken demiştik ya, en fazla 5 dakika nefes almadan yaşayabilir diye. İşte bu kişiyi hayata döndürebilmeniz için 5 dakikanız var. Peki bu kişi eğer bebekse nasıl bir işlem uygulayacağız? Bebeğin işte sırt kısmına geçip de bu şekilde yapmayacağız. Sol kolunuzun üzerine yatıracaksınız bebeği. Yüzü aşağı gelecek şekilde yatırdınız. Kürek kemiklerinin tam orta kısmına doğru bileğinizin iç kısmıyla şöyle süpürür tarzda 5 ile 7 defa aralığında vuruyorsunuz. Tabii çok sert olmamak şartıyla. Hafif öne doğru eğdiniz, yüzü aşağı bakacak şekilde. Kürek kemiklerinin tam ortasına 5 ile 7 defa aralığında hafifçe vurdunuz. Hayata döndürmeniz için 5 dakikanız var. Bu uygulamaya Hemlik manevrası diyoruz. Hemlik manevrasını tam tıkanması olan kişiler üzerinde uygulamanız gerekiyor. Bunu da dipnot olarak tekrardan söyleyeyim. Evet, şimdi gelelim buraya kadar hangi konuları işlediğimizi şöyle kısaca bir tekrar edelim. Öncelikle biz şöyle hemen notlarıma da bakayım bir yandan. İlk yardımın tanımını yaptık, öyle değil mi? <coughs> İlk yardım için dedik ki olay yerinde kazazedeye çevredeki olanaklar kullanılarak, eğitim almış olan herhangi bir vatandaş tarafından çevredeki olanaklar kullanılarak ilaçsız bir şekilde tıbbi yardım gelene kadar yapılan ilk müdahaleye ilk yardım denir dedik. Bunun ilk yardımın bittiği noktada başlayan sürece de acil tedavi dedik. Yani acil tedavide sağlık personeli var, sağlık ekipmanları kullanılıyor, ilaç da kullanabiliyor ve bir tedavi süreci başlıyor. Buna acil tedavi diyoruz dedik. İlk yardım ve acil tedavi arasındaki 4 farkı da bu şekilde saymış olduk aslında. İlaçlı, ilaçsız, müdahale, tedavi, sağlık personeli herhangi bir vatandaş, çevredeki olanaklar ve sağlık ekipmanları şeklinde arada 4 tane fark var dedik. İlk yardımın yapılma amacının da hayati tehlikeyi ortadan kaldırmak, durumun kötüye gitmesini engellemek olarak söylemiştik.
İlk yardımın temel uygulamaları neydi? Koruma, bildirme ve kurtarma aşamalarıydı. Koruma aşamasında güvenli çevre oluşturma, bildirme aşamasında 112'yi aramak, kurtarma aşamasında da ilk yardımcı müdahalesiyle karşılaşacağımızı söylemiştik. Peki ilk yardımcı olarak yapmamız gereken işlem sırası neydi? Ondan bahsedeyim ben size. Hani A, B, C demiştik. İlk yardımın A, B, C'si demiştik. İlk yardımın A aşamasında hava yolu açıklığını sağlayacaktık. Baş geri, çene yukarı pozisyonuyla. Daha sonra solunum değerlendirmesi yapacaktık. Bak, dinle, hisset yöntemiyle. Bunun da süresi en fazla 10 saniyeydi. Bak aşamasına örnek olarak gözlük camının buharlaşıp buharlaşmaması demiştik örnek olarak. Daha sonrasında dolaşım değerlendirmesi, kalp masajı ve suni solunum aşamalarıyla gerçekleştiğini söylemiştik. 112'yi ararken nelere dikkat edecektik? Sakin ve telaşsız olmak gerekiyordu. Kısa, öz, net ve anlaşılır cümleler kuracaktık. Kendimizi tanıtacaktık. Durumdan, olaydan kısaca bahsetmemiz gerekiyor. Adres bilgisini kısaca vermemiz gerekiyor demiştik. Peki İlk yardımcı olay yerinde nasıl davranması gerekiyor? İlk yardımcı bir kere hastaya nereden müdahale edeceğini, vücudunun hangi bölümüne müdahale edeceğini belirlemesi gerekiyordu. Varsa yara bölgesi kesinlikle hastaya göstermemesi gerekiyordu. Moral vermesi gerekiyordu demiştik. Ve en önemlisi de hareket ettirmemesi gerektiğinden bahsetmiştik. Onun dışında iyi bir ilk yardımcı nasıl olmalı diye sorduğum zaman şunu söylemiştik hep beraber. Demiştik ki iyi bir ilk yardımcı insan anatomisinden anlayabilen, soğukkanlı olan, emin olmadığı uygulamaları yapmayan, çevreyle iletişimi iyi olan kişi olan iyi bir ilk yardımcı olarak söylemiştik özelliklerini. Peki hayat kurtarma zincirinden bahsetmiştik. Hayat kurtarma zinciri 4 halkadan oluşuyordu. Birinci halka olan hayat kurtarma zincirinde 112'yi aramak. İkinci halka ilk yardımcı müdahalesi, üçüncü halka sağlık ekiplerinin müdahalesi, dördüncü halkamızda hastanede yapılan müdahale olarak söylemiştik. Vücudu oluşturan yapılardan bahsetmiştik. Hücre, doku, organ ve sistem demiştik. Hücre vücudun en küçük yapı birimiydi. Hücrelerin birleşmesiyle dokular, kas doku, kemik doku gibi. Dokuların birleşmesiyle organlar, kalp, böbrek, dalak gibi. Organların birleşmesiyle de sistemler meydana geliyordu. 6 tane sistem vardı. Hareket, dolaşım, boşaltım, sinir, solunum ve sindirim sistemi olarak 6 tane sistemden bahsetmiştik. Hareket sisteminin elemanlarına kemikler, eklemler ve kaslar demiştik. Eklemler kendi içerisinde 3'e ayrılıyordu. Oynar eklem, yarı oynar eklem ve oynamaz eklem demiştik. Oynamaz eklem olan eklemede kafatasını örnek vermiştik hatırlıyorsanız. Dolaşım sistemiyle devam edelim. Kalp, kan ve damarlar demiştik. Kanın görevleri neydi vücutta? Vücuttaki kanın görevi şuydu.
Vücudun ısı dengesini ve sıvı dengesini ayarlamak, hastalık etkeni olan mikroorganizmalara karşı vücudun direncini artırmak, daha sonrasında hücre ve dokuların oksijenlenmesini ve besin öğelerinin buralara iletilmesini sağlamak olarak söylemiştik. Sağlıklı bir insanın 1/13'ü kandan oluşur. Yani vücut ağırlığının 13'te 1'i kandan oluşur demiştik. Bu da yaklaşık 5-6 litreye tekabül ediyordu. Bunun da %20'sini yani 5'te 1'ini kaybettiğiniz zaman hayati tehlike başlıyor demiştik. Peki kalbin kanı pompalarken damarlara yapmış olduğu her bir basıya ne isim vermiştik? Nabız demiştik. Nabız 1 dakikada yetişkinlerde 60 ile 100, çocuklarda 100-120, bebeklerde de 100-140 defa aralığında alınması sağlıklı olarak kabul ediliyor demiştik. Damarlardan bahsetmiştik. 3 tane damar vardı. Atar damar, toplar damar ve kılcal damar demiştik. Atar damarlar temiz kanı taşır, açık renklidir ve kesik kesik fışkırır tarzda kanama yapar demiştik. Toplar damarlar ise kirli kanı taşırlar, koyu renkli olarak geçerler ve sızıntı şeklinde kanama yaparlar dedik. Kılcal damarlar ise vücudumuzdaki en ince damarlardır. Bu yüzden basıncı azdır, kabarcık şeklinde kanama yapar. Hani kanı ileriye doğru fışkırtma işlemini gerçekleştiremez. Kabarcık şeklinde kanama yapar ve kırmızı renkli kan olarak geçiyor demiştik. Sinir sisteminden bahsetmiştik. Beyin, beyincik, omurilik ve omurilik soğanından oluşur demiştik. Solunum sisteminden bahsettiğimiz zaman da bir insanın en fazla 5 dakika nefes almadan yaşayabileceğinden bahsettik. Ve dedik ki sağlıklı bir yetişkin 1 dakika içerisinde 12 ile 20 defa, çocuklar 16-22, bebekler de 18-24 defa aralığında nefes alışveriş işlemi gerçekleştirirler demiştik. Boşaltım sistemi elemanlarımız böbrekler, idrar borusu, idrar kesesi ve idrar kanallarından oluşur dedik. Sindirim sistemi elemanlarımız ise dil ve dişler, yemek borusu, mide, safra kesesi, pankreas ve bağırsaklardan meydana gelir demiştik. Hasta ve yaralı değerlendirme aşamalarıyla devam etmiştik. İki aşamadan oluşurdu. Birinci aşamasında bilinç düzeyi kontrolü, solunum değerlendirmesi ve dolaşım değerlendirmesi demiştik. İkinci aşamasında da görüşerek bilgi edinme ve baştan aşağı kontrol mekanizması demiştik. Şimdi bu hasta ve yaralı değerlendirme aşamalarını biraz açalım isterseniz. Şimdi kişinin yaşadığına dair bulgular, yani yaşam bulguları ne olabilir? Bilinci, solunumu, dolaşımı, işte vücut ısısı, değil mi? Bunlar kişinin yaşadığına dair veriler olarak kabul ediliyor. Şimdi birinci aşamasında bilinç düzeyi kontrolü demiştik ya. Kişilerin bilinç kayıpları 3 şekilde değerlendiriliyor. Birinci derecedeki bilinç kaybı yaşayan kişiler Kesinlikle sesli uyarılara cevap alabiliyorsunuz ama böyle mantıklı cevap alamıyorsunuz. Bakın sesleniyorsunuz, nasılsınız, iyi misiniz diyorsunuz ama size verdiği cevaplar sizin sorduğunuz sorunun cevabı değil. Hani mantıksız, yani sizi algılayabiliyor olması bu kişinin birinci derece bilinç kaybı yaşadığı anlamına geliyor. Ama bir kişiye sesleniyorsunuz, hiçbir cevap yok. Yanağına, eline, koluna dokunduğunuz zaman size tepki gösterebiliyorsa ikinci derece bilinç kaybı yaşıyor. Eğer sesli ve gürültülü uyarılara veya ağrılı ve şiddetli uyarıların hiçbirine cevap alamıyorsanız bu da üçüncü derece bilinç kaybı yaşadığınız anlamına geliyor. Anlayabildik mi? Devam ediyorum şimdi. Nabız alınabilen yerlerden bahsetmiştik. Nerelerde? İşte kol damarları, bilek, şah damarı, kasık iç kısmından nabız alınabileceğini söylemiştik. Ve en son az önce şu konudan bahsetmiştik. Dedik ki yapay suni solunum ve kalp masajının yapılması aşamasından bahsetmiştik. Bununla ilgili en önemli bilgi şu: kesinlikle hastanın sert ve düz bir zeminde yatıyor olması gerekiyor. Yetişkin ve çocuklarda 30 kalp masajına 2 suni solunum, bebeklerde ise 30 kalp masajına 5 suni solunum yapmanız gerekiyor. Biz bu sayılara bir tur diyoruz. Eğer siz ilk yardımcı olarak tek başınızaysanız, 112'yi aratacağınız hiç kimse yoksa etrafınızda, 5 tur bu uygulamayı yaptıktan sonra 112'yi aratıyorsunuz. Yani 5 turda toplam 150 kalp masajı yapmanız gerekiyor. Ama diyoruz ki 1 dakika içerisinde 1 dakika içerisinde 100 defa kalp masajı yapabiliyor olmanız gerekiyor. Yani o kadar hızlı olmanız lazım. Hani böyle yavaş yavaş 1, 2, 3 veya böyle 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde de değil. Belirli bir ritimde gitmeniz lazım. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve gibi ilerlemeniz gerekiyor. Tamam mı? Şimdi 1 dakikada 100 defa kalp masajı yapacağız ve kalp masajını yaparken göğüs kemiğimizin 4-5 santim kadar aşağıya inecek şekilde ayarlanması gerekiyor. Bu da önemli bilgilerden bir tanesi. Peki solunum durma nedenlerini söyledik az önce. Solunum neden dolayı durabilir? Zehirli gaz solumalarında veya suda boğulmalarda, işte fazla kan kaybı yaşıyorsak, değil mi? Bu solunum durma nedenleri olarak karşımıza çıkıyor. Peki bir de her zaman karşılaştığımız bir durum vardı. Neydi bu? Tıkanma. Şimdi sürekli yemek yiyen insanlar olduğumuz için boğazımıza bir cisim kaçıp tıkanabiliriz. Tıkanmayı da kendi içerisinde ikiye ayıracağız. Kısmi tıkanma ve tam tıkanma şeklinde. Kısmi tıkanması olan bir kişi öksürebiliyor, nefes alabiliyor, konuşabiliyor. Yani durumunu ifade edebiliyor. Önemli olan tam tıkanma yaşayan bir kişinin işleminde ne yapacağımız. Tam tıkanması olan bir kişi ellerini acı çekerek boğazına götürüyor.
Konuşamıyor, morarmaya başlıyor. Düşünsenize beyne kan, yani oksijen gitmiyor. Beyin oksijensiz kaldığı zaman damarlar şişmeye başlıyor. Gözler fal taşı gibi açılıyor, kanlanmaya başlıyor. Bu da bu kişinin tam tıkanma yaşadığını gösteriyor. Hemen Heimlich manevrası uygulamanız gerekiyor. Heimlich manevrasını yetişkin ve çocuklarda işte kişinin sırt kısmına geçip sarılıyorsunuz. Şu kemiğinizi diyaframına getirip yukarıya doğru 5 ve 7 defa aralığında bastırarak kaçan cismi çıkartabiliyorsunuz. Bebeklerde ise sol kolunuzun üzerine yüzü aşağıya bakacak şekilde yerleştirdiniz. Kolunuzu hafif öne doğru eğiyorsunuz. Neden? Çünkü hani şöyle yatar pozisyonda olması gerekiyor ki aşağıya pozisyonda çıkabilsin diye, atabilsin boğazındaki cismi diye. Ne yapacağız? Bileğimizin iç kısmıyla sırt kısmına süpürür tarzda 5 ile 7 defa aralığında vurmanız yeterlidir demiştik. Buna tekrar söylüyorum ismini. Heimlich manevrası diyoruz. Umarım buraya kadar anlaşılmayan bir konu yoktur. Yani şu videoyu mutlaka izleyin. Hem genel tekrar yapmış olduk hem de yeni konumuzdan biraz bahsetmiş olduk. Şimdi devam ediyorum. Kanamalar konusuyla devam edeceğiz. Kanamaları ikiye ayıracağız. İç kanama ve dış kanama. Şimdi iç kanaması olan bir kişiye yapabileceğiniz çok fazla bir müdahaleniz yok. Çünkü hani kesip yarıp tedavi etme süreci size ait değil. Öyle değil mi? Kesinlikle iç kanaması olan bir kişi eğer şüphelendiyseniz dışarıdan yiyecek içecek asla vermemeniz lazım. Hani bizim Türk adeti olarak, Türk milleti olarak şöyle bir şeyimiz var genelde. Yerde yatan bir yaralı gördüğümüz zaman kesin kan şekeri düşmüştür, bir kek meyve suyu getirin deriz. Öyle olmaması lazım. Kesinlikle dışarıdan yiyecek içecek vermemeniz ve kesinlikle hareket ettirmemeniz gerekiyor. Şimdi iç kanama tehlikeli ama dış kanama iç kanamaya göre biraz daha az tehlikeli. En azından kanayan bölgeyi ve kanın akış miktarını görebiliyorsunuz. <coughs> Ne yapmanız lazım? Yapılan en büyük yanlış şu. Hani yapmanız gereken işlem şu: bastırarak eğer kanı durdurabiliyorsanız ne ala. Eğer bastırırsanız ve bastırırken de şöyle bir işlem yaparsanız yanlış olur. Kağıt havlu veya pamuk gibi cisimle eğer o kanayan bölgeye baskı uygularsanız yanlış olur. Şimdi iç kanaması olan bir kişi, aşağıda Mete yazıyorsunuz ama şimdi iç kanaması olan bir kişiye kesinlikle sıvı veya katı yiyecek içecek asla verilmez. Kesinlikle zaten sizin ilk yardımcı olarak, bir sağlıkçı olarak yiyecek içecek verme gibi bir lüksünüz yok. Hani bunu özellikle söyleyeyim yani. Tamam mı? Şimdi şöyle söyleyeyim.
Dış kanamalarda yapılan en büyük yanlış kağıt havluyla veya pamukla kanayan bölgeye baskı uygulamak, bu yanlış. Temiz bir bezle baskı uygulamanız lazım. Tamam mı? Kalp seviyesinden yukarıda tutmanız sizin için avantaj sağlayacaktır. Çünkü kalp kanı pompalarken yukarıya doğru daha az süzülerek kan çıkar, öyle değil mi? Aşağıya doğru daha kuvvetli, basınçlı kan gider. O yüzden kalp seviyesinden yukarıda tutabileceğiniz bir bölge ise kanama, kalp seviyesinden yukarıda tutmanız size avantaj sağlayacaktır. Şimdi eğer bastırma yöntemiyle kanı durduramıyorsanız ne yapacaksınız? Turnike dediğimiz boğucu sargı yöntemini yapacaksınız. Yani eğer şurada bir kanama var ve siz durduramıyorsanız bastırma yöntemiyle hemen kanayan bölgenin kalp seviyesine yakın olan kısmına, yani şurada bir kanama varsa hemen şu kısmına bir bezle sıkıştırma, yani sıkma bağı dediğimiz o bezle turnike işlemi uyguluyorsunuz. Peki turnike işlemi uyguladık, sıktık. Uzun süre sıkalı bu sıkma yöntemini uygularsak ne olur? Kan gitmeyeceği için kangren işlemi gerçekleşir. Ne yapmanız lazım? İdeal turnike uygulama süresi en fazla 1 saat. Ama 1 saat boyunca sıkı tutmayacağız. Her 15-20 dakikada bir 5-10 saniye mutlaka gevşetmeniz gerekiyor. Turnikenin ideal uygulanma süresi en fazla 1 saat ama 1 saat boyunca sıkı bir şekilde bekletmeyeceğiz. Ne yapacaksınız? Her 15-20 dakikada bir 5-10 saniye mutlaka gevşetmeniz gerekiyor ki oradaki hücre ve dokular ölmesin, değil mi? Kanla beslendiği için hücre ve dokular ölmemesi lazım. Anlayabildik mi? Şimdi turnike işleminden de bahsettik. Gelelim kulak kanamasına ve burun kanamasına. Sıkıntı yok. Geç kalmış olmanız özrü gerektirmiyor. Yani önemli olan bundan sonrasını umarım anlayarak dinleriz. Şimdi şöyle söyleyeyim. Burun kanamalarında yapılan en büyük yanlış şu. Burnu kanayan bir kişi başını öne doğru eğmesi gerekiyor, değil mi? Hafif öne doğru eğip burun kanatlarını 5 dakika süreyle sıkarak beklemesi gerekiyor. Hafif öne doğru eğip 5 dakika sıkarak beklememiz lazım. Ama yapılan en büyük yanlış şu: kafayı geriye doğru alıyoruz. Olmaz. Bakın, kan dışarı akıyorsa bir nebze iyidir yani. Eğer geriye doğru yaparsak beyne doğru kanı akıtmaya başlarız. Bu sefer beyin kanaması geçiririz. Bu da bizim için sıkıntı yaratabilir. Burun kanamalarında yapılabilecek ilk yardım şu: hafif öne doğru eğilip, başını hafif öne doğru eğilip burun kanatlarının 5 dakika sıkılarak beklenilmesi. Peki kulak kanamasında ne yapacağız? Kulak kanamasını kendi içerisinde ikiye ayıracağız.
Bilinci yerinde mi? Değil. Eğer bilinci yerindeyse demek ki kan sadece dışarı akıyor. Hani beyne doğru akan bir kan yok demektir. O zaman ne yapacağız? Sırt üstü dümdüz yatırıp kulağının kenarlarını silip temiz bir bezle bezi buraya dayayıp bekleyeceğiz. Bakın bezi tıkamayacaksınız. İçine doğru tıkayıp basınç yapmayacağız. Ne yapacağız? Bezi burada düz bir şekilde bekleteceğiz. Tamam. Eğer bilinci yerinde değilse bu ne demektir? Beyne doğru da akan bir kan var demektir. O zaman ne yapacağız? Bezle kulağı temizleyip bezi buraya koyup kanayan kulak tarafına doğru yatıracaksınız. Kişiyi kanayan kulak tarafına doğru yatıracaksınız. Bu önemli bir bilgi. Buna da dikkat edelim. Evet, umarım anlaşılmayan bir durum yoktur. Devam ediyorum şimdi. El ve ayak kopmalarından bahsedelim. El ve ayak kopmalarındaki, yani uzuv kopmalarındaki olayımız şu. 6 saat içerisinde nakil işlemi yapılabiliyor. Yani dokular özelliğini kaybetmeden 6 saat içerisinde nakil işlemi yapılabiliyor. Şimdi kopan uzuv. Peki 6 saat içerisinde nakil yapılacak ama kopan uzuv hastaneye nasıl götürülecek? Şimdi ondan bahsediyorum. Kopan uzuv, işte atıyorum bilek, el. Koptuğu zaman bunu temiz bir poşetin içerisine koyacaksınız. Ağzını sıkıca sıvı veya hava girişi olmayacak şekilde bağlayacaksınız. 3 litre bir bidon düşünün. Bunun 2 litresi buz, 1 litresi su olan bir karışım yapacaksınız. Bu poşeti buzlu suyun içerisine koyup hastaneye o şekilde götüreceksiniz. Eğer böyle bir buzlu su karışımı yapamıyorsanız ne yapacaksınız? En kötü ihtimalden bahsediyorum. Araba içerisindeyseniz eğer gene poşete koyup, çünkü poşete koymazsanız kan akar, süzülür gider değil mi? Kanın süzülmemesi lazım. Poşete koyacağız. Camı açıp o poşeti camdan dışarıya tutarak o şekilde, yani arabanın o rüzgarın vermiş olduğu soğuklukla hastaneye götüreceğiz. Veya klimayı açacaksın en son soğuklukta, o şekilde hastaneye götüreceksiniz. <coughs> Bu önemli. Buna dikkat edeceğiz. Şimdi kopan bir uzuv varsa burada da gene kişi fazla kan kaybı yaşıyor olabilir değil mi? Hemen turnike işlemi yapacağız. Ve kişi fazla kan kaybı yaşayacağı için şoka girebilme durumu söz konusu. Şoka girebilme durumu söz konusu. Şok dediğimiz şey tansiyon düşmesine bağlı dolaşım yetersizliği aslında şok. Şok, tansiyon düşmesine bağlı dolaşım yetersizliği olarak karşımıza çıkıyor. 4 çeşit şok var. Şimdi bunların neler olduğunu söyleyeyim ben size. Hemen şu aldığımız notlardan gösteriyorum.
Tansiyon düşmesine bağlı dolaşım yetersizliğine şok diyoruz. Kardiyojenik şok, yani kalbin yeterli çalışamadığı durumda, kalp ritminin bozulduğu durumlarda kişi kardiyojenik şoka girebilir. Hipovolemik şok, sıvı veya kan kaybına bağlı olarak gerçekleşen şok. Hani az önce de dediğim gibi el ve ayak kopmalarında karşılaşabileceğimiz bir şok çeşidi. Toksik şok, toksik zehir demek zaten. Zehirlenme sonucunda kişi şoka giriyorsa toksik şoka girmiş demektir. Anaflaktik şok ise alerji durumunda kişinin şoka girebilme durumuna verilen isim olarak karşımıza çıkıyor. Kişinin şoka girdiğini nereden anlarsınız? Şok belirtileri: kan basıncı düşer, hızlı ve yüzeysel solunum, hızlı ve yüzeysel nabız gerçekleşir, dudaklarda morarma gerçekleşir diyoruz. Bakın şoka giren bir kişi kan basıncı düşer, hızlı ve yüzeysel solunum, hızlı ve yüzeysel nabız gerçekleşir, dudaklarda da morarma gerçekleşir diyoruz. Evet, şimdilik birinci dersimizi böyle bitirelim. Saat tam 5 olduğu zaman veya en geç 5'i 5 geçe ben gruptan bildiririm size. İkinci dersimize başlamış olacağız. Şimdilik görüşmek üzere.